Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 22 Ekim Perşembe Ankara Yarış Programı'na tekrar sizlerle beraberim. Ankara'da 10 koşulu bir programımız var. 2 altılımız var. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati birinci koşuda 13'te start alıyor. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 2400 metre çimle start alıyor. 7 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, programa geçmeden önce bir ufak bir şey söylemek istiyorum sevgili dostlar. Bugün gerçekten çok kötü bir yarış programı geçirdik. Verdiğimiz atlar hiç yani güzel koşular çıkartamadı. Maalesef çok kötü bir sonuçla ayrıldık. Aynı şekilde Elazığ'da, zaten Elazığ'da 1.60 kuruşluk bir kupon vermiştim sevgili dostlar. Yani sürpriz olarak önerdiğimiz atlar da aynı şekilde hep geri planda kaldı. Maalesef olmadı. Son koşu Elazığ'da da zaten iki at önermiştik. Oradan bir ikili bulabilir miyiz dedik ve de bulduk. Bir tek orada işte biraz kazançlı duruma düştük. Kötü geçti yani. Yapacak bir şey yok. Herkesten özür diliyoruz sevgili dostlar. Evet, şimdi şöyle yorum yapan arkadaşlarımız da var. Yani kötü yorum yok. Gerçekten kötü yorum yok. Eleştiri yapacaklar tabii. Hasan abim, abim mi diyeyim artık, kardeşim mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Kaç yaşındasın onu da bilmiyorum. Benden büyüksen de saygı duyuyorum. Küçüksen de gözlerinden öpüyorum diyorum. Şöyle söyleyeyim. İzmir'i buldurduğumuz zaman 2 milyar 660, geçen ikinci altılıyı buldurduğumuz zaman 1 milyar 700. O zaman hiç tebrik etmiyorsun. Verdiğim atları hepsini şablonunu yazıyorsun. Gerçekten sıkı takipçimsin Hasan abi. Öyle diyeyim, abi diyeyim. Her zaman sana teşekkür ediyorum. Hep her zaman yorum da yapıyorsun. Yorumlarına genellikle cevap vermeye çalışıyorum ama gerçekten yani burada 10 koşu varsa 10 koşuda da her seferinde de yorum atıyorsun. Verdiğin at gelmedi. Verdiğin at eşek çıktı. Verdiğin tek gelmedi. Ya abi, her verdiğimiz at gelmiş olsa var ya, sana ne diyorum ya, parayı koyacak yer bulamayız. Yani bu benim yorumum, yorum yapıyorum sizlere. Ön planda tuttum yani. İstersen sen de başla yoruma. Yap bakayım, yapabiliyor mu, edebiliyor musun?
Abi 10 koşu var burada. 2 altılı var. Bütün atları tek tek videolarını izlemek o kadar zor bir şey ki, o kadar emek veriyoruz ki. İşte vermiyor. Bugün çok kötü. Bilmem ne. Yani her koşuda da yazılmaz abi ya. Tamam eleştir de. Eleştir de ona bir şey demiyorum ama her koşuda verdiğin at eşek. Ya abi bir iki arkadaşımız da vardı böyle yazdı, sen nasıl yorumcusun bilmem ne. Kimsenin kalbini de kırmak istemiyorum. Eleştiriye de açığım bak. Yorumları da kesinlikle kaldırmıyorum. Sen de görüyorsun abi. Sen de görüyorsun. Yani hiç kaldırmıyorum. Hatta dedin sen de bir tek yorumları kaldırmayan sensin. Ya açığım ben. Her zaman eleştiriye açığım. O arkadaş da bana bazı şeyler yazdı. Şimdi gerçekten güzel şeylerle cevap veriyor bana. Ben de aynı şekilde yazmıştı. Ben de ona kırıcı olmayacak şekilde cümle sarf ettim. Tabii ki arkadaşım, yani iki canlının bir araya geldiği bir koşu bu. Görüyorsunuz geçen nasıl kaza geçirdi jokey arkadaşlarımız. Allah geçmiş olsun dilerim. Allah şifalar versin dilerim. Sevgili dostlar, yani at tökezler, at çıkamaz, kamçı elinden düşer. Yani yol bulamaz, dışarı savrulur, içeri savrulur. Yani oluyor bunlar abi, oluyor ya. Yani illaki vereceğim zat da ön planda çıkıp kafaya alıp haydi kazanacak diye bir şey yok ya. Hasan abi her koşuda yorum yazıyorsun ya. Her koşuda verdiğin at eşek, verdiğin bilmem ne olmadı, bilmem nesin, tadın tuzun yok. Ya kazandığımız zaman da niye bana yorum atmıyorsun? Ben oynadığına da inanmıyorum bak Hasan abi. Yani ister dalır, ister kız, ister şey yapma. Alıyorsun şablonu. Ondan sonra ha, burada bu gelmedi. Ya geldiği zaman bak Ankara'yı buldurduğumuz zaman ikinci altının kafada 4 numara geldi. 15 ganyan niye demedin bana? Abi 15 ganyanlık atı vermişsin, helal olsun sana diye. Sonra bankomu verdim, bir tane banko verdim, o da geldi, helal olsun geldi diye. Ama gelmese yaydırıyorsun yemin ediyorum. Ya kusura bakmayın arkadaşlar, vaktinizi aldım. Yani bunu söylemek durumda kaldım. Gerçekten içimde tutacağıma söyleyeyim dedim. Hasan abimize buradan sevgi ve saygılarımızı da sunuyoruz tabii ki. Herkesten özür diliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu, birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı handikap 15 demiştik. 3 yaşlı İngiliz'e 2407 İngiliz atımızın mücadelesi. Burada bir tane atımız var. O da bu mesafede koşup ikincilikle ayrıldı. Gerçekten güzel bir ikinciliği var. O da 3 numaralı atımız Sönmez Bey sevgili dostlar. Yine Mehmet Keskin'le o koştuğu koşuda Ankara'da handikap 14'te 2400'ü bu mesafede yarım boyla ikincilikte ayrılmıştı. O zaman 50 kiloydu, şimdi kilo arttı. Bakalım çıkartabilecek mi? Ama çıkartacağını düşünüyorum. 3'ü X sizlere ilk şans vereceğim atım olacak Sönmez Bey.
Hemen akabinde burada arkadan gelip sprint atmaya çalışacak atlarımız da var. O da 2 numara Ercan Çankaya Laprant arkadaşımız da bu mesafeye ilk defa çıkacak. Güzel koşularına sahip Ercan'la da şanslı olacağını düşünüyorum. Sabırla bekleyip arkada güçlü ataklarla fotoyu önüne geçmeye çalışacak. İkinci şanslı safkanım olarak da 2'yi önereceğim. Son atımda 5 numara Özcan Yıldırım'la ilk defa çime çıkacak sevgili dostlar. Yani burada güzel koşu çıkartacağını düşünüyorum. Kumda da gideceğini düşünüyorum. Özcan'la ilk defa start alıyor. 5 ile kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar. Sıralamam 3, 5 ve 2 nolu atların mücadelesi birinciliği belirler diyorum birinci koşumuzda. Evet, ikinci koşumuz Maiden dişiler mahsus 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çimle start alıyor. 10 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada da 3 ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım buranın sürprizini gerçekleştireceğini düşündüğüm 7 numara Ercan Çankaya Laprant arkadaşımızla ilk şans vereceğim atım olacak. Son koşusunu ölçü almayalım kesinlikle sevgili dostlar. Maiden'de 1200 metre çiminde erkeklerin arasında start almıştı. Yine derecesi de güzel, fena değil. 1.14 gibi güzel bir derece yapmıştı. Yedincilikle ayrıldı ama ben bunu ölçü almıyorum. Ondan önceki koşusu 1300'de sevgili dostlar güzel bir üçüncülükle ayrıldı. Yani dişilerin arasında yine dişi bir grup. Yani burada söz sahibi olacağını düşünüyorum. Ercan Çankaya ile çok şanslı olur diyorum sevgili dostlar. 7'yi ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım 2 numara Hişman Çizik'le start alacak. Bir kere start aldı sevgili dostlar. İkinci kez de start alacak olan son iki koşusu da gerçekten başarılı ikincilikleri, güzel ikinciliklerle ayrılan 2'yi de ikinci şanslı atım olarak sizlere önereceğim. Üçüncü atım Gökhan Kocakaya ile start alacak olan, o da zaten ilk startında Gökhan'la start almıştı. 1200 metre çiminde yarım boyla da boyunla da pardon arkadaşlar boyunla gerçekten ikincilikte kaldı. Gökhan'la şanslı olur diyorum. Kazanma yakın gördüğüm 4'ü de kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar. Sıralamam 7, 2 ve 4 nolu atların mücadelesi maydana veda edeceğini düşünüyorum. Bu 3 atın arasından biri maydana veda eder diyorum sevgili dostlar.
Evet, üçüncü koşumuz handikap 15. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çimle start alıyor. 8 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada yine aynı koşuyu izleyeceğiz gibi düşünüyorum sevgili dostlar. Son koşularında Can Katan kaçarak bitirmeye çalıştı. Maalesef yine yakalandı Aypars'a. Ercan Çankaya ile Apranti arkadaşımız da şimdi start alıyor. Akın Sözen'le o zaman start almıştı. Ve de geçme başarısı gösterdi. Boyunla da olsa Aypars yine bu iki atımızın kapışması birinciliği belirler diyorum. Can Katan yine kaçacak. Müslüm Çelik'le arkadan da Ercan'la foto önde geçen safkanımız olur diye düşünüyorum. Yani iki at önereceğim. Can Katan belki rövanşı alabilir. İlk şans vereceğimiz atımız 2, ikinci atımda 1 numara, yani 2 ile 1'in arasında geçecek bir koşu görüyorum sevgili dostlar. 2 ve 1 nolu atlar benim için yeterli olacak 3. koşuda. Evet, 4. koşumuz kısa vade 7. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kumla start alıyor. Burada bakıldığında burada da iki at ön plana çıkıyor. İlk şans vereceğim atım 2 numara Mars. İkinci atımda Ayhan Kurşun'la iyi uyum içerisinde olan, o da 5 kere koşup 3'ünde kazanma başarısı gösteren 1 nolu atımız, yani 2 ve 1 nolu atları ön planda tutuyorum. İkisinde kuponumda şans vereceğim 4. koşuda sevgili dostlar. 2 ve 1 benim için yeterli olacak 4. koşu. Evet, 5. koşumuz handikap 16, 4 yaşlı Araplar 1900 metre çimle start alıyor. 10 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. 8'de 10 nolu atlarımız da ekür olarak start alıyor. Burada birazcık fazla at önereceğim. O da 4 atı kadar yer vereceğim. 5. koşuda ilk şans vereceğim atım 2 nolu atım olacak. Mert Gökhan Aslan'la start alacak olan gerçekten Ankara'da güzel koşulara sahip. Mesafe uzasa da son koşusunun handikapı 16'da 1200 metre çiminde güzel bir koşu sergileyip kazanma başarısı gösteren 2 nolu Kevser Cangül'ünü ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım 4 numara olacak. Hayırlı Kız Ali Kaçmaz'la şanslı olur diyoruz. Mutlaka kuponumuza şans verelim sevgili dostlar Ali ile. Üçüncü şanslı atım 5 numara Dizdarım Müslüm Çelik'le ve de son olarak da 7 numara Sevin Sevil olacak. Mehmet Keskin'le ilk defa buluşacak olan Ankara çiminde gerçekten son iki koşusu başarılı toparlanma aşamasında olan Sevin Sevil'i de mutlaka kuponumuza 7'yi de ilave edelim. Sıralamam 2, 4, 5 ve 7 nolu atlar olacak sevgili dostlar. Evet, 6. koşumuz 1. altılı ganyanımızın son ayağı.
Yumurta koşusu olacak. Kısa vade 6, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çimle start alıyor. 8 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada banko olarak kuponumda bırakacağım. Sıkıntı yok olacak. Hişman Çizik'le ilk defa buluşacak olan Hişman'la foto önde geçmeye çok yakın görüyorum sevgili dostlar. Ankara'da son koşusunu kısa vade altta 1600'de üçüncülükle ayrıldı. Şimdi bu uzayan mesafede ben şanslı bir iki adım daha önde olduğunu düşünüyorum. Sıkıntı yok. Hişman'la sonlarda etkili bir sprint atıp fotoyu önde geçmeye çalışacak diyorum. Ben de güveniyorum Hişman'a. Kazanması normal sonuç olacağını düşündüğüm dördü sıkıntı yok. Sizlere de banko olarak önereceğim. Yarın kuponumda banko olarak bırakacağım sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Şansınız daima yanınızda olsun. Bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.